on dört Mayıs'ta yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinin ardından parlamentoda yer alan milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapacağı komisyonlar belli oldu. on dört Mayıs'ta yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinin ardından parlamentoda yer alan milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapacağı komisyonlar belirlendi. Partilerin basına kapalı olarak yaptığı grup toplantılarının ardından Meclis Başkan Divanı ile komisyon üyeleri belli oldu. Buna göre yirmi sekizinci dönemde Elazığ'ı parlamentoda temsil edecek olan milletvekillerinin de çalışacağı komisyonlar açıklandı. AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu'nda yer aldı. AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yer aldı. AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı, Dışişleri Komisyonu'nda yer aldı. M H P Elazığ Milletvekili Semih Işıkver, Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda yer aldı. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Çevre Komisyonu'nda yer aldı.